Evet, hepinize selam dostlar. Hepinize Readyornot'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Biz şu neydi bu görevin ismi? Saniye 23 megabayt. Yani bir tane villa. Evet kankacığım. Hızlı, sakin ve dikkatli ilerleyeceğiz. Kapıdan birinin kafasını çıkardığın anda vur.
Tamamdır. Bu sefer zaten direkt seride gireceğim.
Tamam, ilerliyorum. Benim altyazılar Türkçe değil, bir dakika.
Hemen arkadan
Sesler. Tamam. Okey, Türkçe oldu. Daha kapı kapalı.
geldim. Evet.
Var mı? Yok.
28 yukarıları kontrol.
Silah sesleri geliyor ama. Kendini güvenceye al.
Evet.
İyice köşeye yapış kanka. Çıkıyorum.
Köşedeyim. Çık temiz kanka yukarısı.
Merdivendeyim.
Geldim arkandayım. Dikkat et merdivene. Öbür merdiven bende.
Görünürde kimse yok.
Tamam.
Sesler var ama.
Evet duyuyorum. Soldaki kapıyı kontrol ediyorum. Kapalı.
Ben buradan göremiyorum.
Sıkan var yukarıdan. Görüş olumsuz.
Bir an gördüğüm gibi oldum da. Oldu herhalde. Ama beni ağır yaraladı.
O kapıdan biri daha çıktı.
Ben ağır yaralandım.
Ben hafif yaralıyım şimdilik de. Görüşüm sıfır. Of of of.
Nereden sıktığını göremiyorum.
Aşağı soldaki kapının orada bir kişi var kanka. Oradan sıkıyor biri.
Ve görüşüm kapalı işte.
Benim de görüş kapalı.
Öldürdü.
Rehini hayır öldürmemiş.
Beni öldürdü.
Rehineye sıktı. Gördüm. Hadi canım arkadan geldi.
Beni vurdu ya, seni vurdu ondan.
Sen nasıl vuruldun orada?
Ben de anlamadım. Zaten ağır yaralıydım.
Abi bir tanesi karşımda. Yukarıdaki de senin bulunduğun merdivenden aşağı inip bana sıktı arkadan.
Neyse, hadi beyni sıfırlıyoruz yeniden.
Tamam.
Evet kanka. Hava çok güneşli bugün.
Evet kanka.
Megabyte değişti. İlerliyorum. Seriye aldım ya.
Geliyorum.
Seride daha iyi vururum diye düşünüyorum.
Hadi bakalım.
Sağ ve sol boş.
Yukarıya bakıyorum. Temiz, dikkatli ol.
Soldan gidiyorum.
Sağ bende. Yukarısı temiz.
Direkt merdivendeyim.
Tamam. Hemen arkandayım.
O zaman.
Soldan yukarı çıkıyorum kontrollü bir şekilde.
Şimdi bir dakika.
Rehine var. Ondan gittik. Sol kapıyı kontrol ediyorum. Kapalı. Yukarıda temiz gözüküyor.
Ben bir şey.
Allah yukarıda.
Görüşüm olumsuz.
Vurdum. Aldım, düştü. Biri düştü.
Ops ops.
Sol aşağıdaki kapı. Görüş olumsuz.
Gördüm de. Kafasını çıkarmasıyla bana sıkması bir oldu zaten.
Görüş sıfır.
Bana doğru geliyor. Geri kaçıyorum dedi.
Dikkatli ol.
Görmeye çalışıyorum.
Aynı şekilde ama olumsuz. Görüş sıfır. Çok iyi sıkıyor.
Benim bir şarjörü bitirdi ama. Şu an sana sıkıyor.
Fark ettim. Gördüm. Şarjör bitti. Hızlıca değiştir.
Geri kaç. Benden sonra bana gelecek çünkü. Göremiyorum.
Yok oldu. Hedef yok.
Hedefi yok olmaz kanka. Orada da.
Flash atacağım ileriye.
Tam karşıda, tam karşıda.
Tam karşımda. Flashladım.
Gerçekten ama gözükmüyor işte tamam.
Orada. Kolonun arkasında gördüm. Düştü galiba.
Yeni vurdu.
Gördüm. Hadi canım.
Abi yanlış ayar mayar mı yükselttim? Ne oluyor buna?
Bilmiyorum.
Seni vurdu, beni ters köşe yaptı.
Göremedim ki ben.
Abi çok iyi kamufle oluyorlar ya.
İlerliyorum.
Tamam. Sağ kapıyı deneyesek mi ki acaba bu sefer de?
Açık bu sefer.
Direkt girelim kanka o zaman. Dikkatli ol.
Lazeri açmayacağım ya. Lazerden de etkileniyor olabilirler mi? Bakıyorum, kapı açık. Kapı açık, biri var. Flash atabiliyor musun?
Denerim. Görüşüm yok şu an. Kenara gelebiliyor musun?
Gel ben şeyim.
Tamam dur. Bekle, atıyorum onu.
Dur attım.
Bir tane de ben salladım içeriye. Benimki tam içeri girdi.
Benimki gitmedi.
Of. Kör oldum.
Ama ayılana kadar sağ temiz.
Sol çaprazda bir kapı açık. Kontrol ediyorum. Temiz.
Tamam, biri yerde.
Gördüm.
Dikkat et, ilerleme, bekle.
Bekliyorum. Hedef şu anında. Nişanımda. En ufak şeyde kafasına sıkacağım.
O sende.
Tamam. Sağdakine doğru yavaş yavaş git kanka. Sağ kapıya doğru istersen.
Yok, şu koridora bakıyorum önce.
Tamam.
Ben arkamdan paketliyorum. Ağzına tükürüyorum.
Çok temiz oldu. Sağ odaya dikkat et.
Burada bir rehine var, işaret gösteriyor.
Kapıyı kapattım. Arkadan pompalı sesi aldım ama.
Biri sıktı sanki. Dikkat et kapıya.
Evet. Kapıyı kapattım zaten de.
Bırak beni diyor.
Kapıyı kapat.
Hazır mısın?
Biz balkondan geldik değil mi?
Evet. Şu kapıyı bir takozlayayım.
Tamam.
Burayı açamasınlar hiç yoktu. Ahmet'i içeri atayım mı? Hadi neyse, tamam, boş.
At kanka.
Sanki kapının arkası biri varmış gibi hissettim.
Gölge. Kanka dikkat et. Geri çekil, geri çekil.
Tam karşıda.
Gördüm.
Bir dakika.
Geliyor bu tarafa doğru.
Bekle.
Kaçamıyorum lan geliyor. Of. Gaz bombası atayım mı istiyorsan?
Yok, hiç gerek yok.
Tamam.
Geri kaçtı zaten.
Nereye kaçtı acaba? Yukarıda. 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 Saksının arkasında. Yukarıda kırmızı saksının arkasında. Heh, tam oralarda bir yerde.
Oynamıştır yerinde.
Yok. Oynamış şu anda. Bakıyorum etrafa.
Tamam sen bak ona. Ben
Orada. Hala aynı yerinde. Gördüm. Görüş net.
Reyna var. Reyna bir
Alır yine.
bağla şuna diye.
Düştü mü bu?
Hiç bilmiyorum.
Yok çünkü.
Bir dakika. Şeyi yeniliyorum.
Dikkatli ol her ihtimale karşı.
Yok, düşmemiş. Soldan ilerliyorum. Ben güvenli alayım, sen öyle gel. Biri burada düşmüş. Bunun silahı nerede?
Yukarıdakini sanki görür gibi oldum. Evet gördüm. Hareket ettik. Sana doğru sıkacak. Dikkat et.
Orada mı? Görüşüm hiç yok.
Görüşüm var. Karşı karşıya adamla. Çok çok seri hareket ediyor. Aşağı kaçmak zorundayım. Ha, tamam. Merdivenin oraya doğru geliyor. Dikkat ol. Sol merdivenden aşağı inebilir.
Bakıyorum.
Ben sağ taraftan çıkacağım.
Biri düşmüş.
Bir tane daha var orada.
Sol temiz. Sağ temiz pardon.
Sağ temiz. Solda temiz.
Soldan git. Kapı kapalı.
Soldaki kapı kilitli zaten. Buradaki adam düşmüş.
Ay, bir an sana sıkıyordum. Paketini silahlıyorum.
Sağındaki kapıya dikkat et. Buradaki kapı ne durumda? Açık.
Bekle, bekle, acele etme. Şunu bir takozluyorum.
Bekliyorum.
Bunu da paketledim. Sen mi attın?
Evet ben attım. Göz yaşartıcı bomba attım içeriye. Bekle biraz. Bekle kanka bekle az.
Ops ops. Bekle bir dakika.
Flash var mı?
Atıyorum.
Çok güzel. Sol tarafta. Dikkat et.
Görmüyorum.
Şarjör bitti.
Kanka içeri flash atman lazım.
Güzel bomba. Doldur şunu çabuk hadi. Buraya gaz atıyor.
Dur tamam. Düştü galiba.
Gazdan etkilenir zaten. Dikkat et, gazdan sen de etkilenme.
Ben etkilenmiyorum da. Şu tamam.
Doğru. Tam nereye gitti?
Burada balkon kapısı açık yalnız.
Kapattım şimdi kanka.
Tamam. Bir tablete bakıyorum bir dakika.
Şu odayı kontrol edeceğim.
Hala şeylerimiz var. Aç kanka. Hemen arkandayım. Kim var?
Rehine var galiba. İçeri giriyorum.
Reyne'ye al, Reyne'yi dikkatli al ama. Bir ayak var gibi sanki orada.
Yok, temiz. Aldım rehineyi.
Tamam, al Reyne'yi.
Balkon kapısına dikkat et.
O bende.
Tamam.
Gece görüş hiç göstermiyor. Kapıyı kapatmış mıydın sen?
Buradaki balkon kapısı açıkmış. Hangi kapıyı? Arka kapıyı mı?
Hı, gel.
Geldiğimiz kapıyı diyorsan evet.
Geldiğimiz kapıyı.
Kapattım.
Emin misin?
Bakıyorum bir daha. Allah Allah.
Burayı.
Ha yok, burayı kapatmadım. Ben diğer odanın kapısını kapattım.
Ha.
Pardon, gel.
O zaman buraya kaldı. İçeride birileri sesler geliyor.
Ben şu kapıyı kapatacağım. Data kontrol ediyor muyum?
Şarjör değiştirdim.
Yok. Dikkatli ol. Bekle, gaz bombasını alayım.
Ben de şu an doldurdum, hazır bekliyorum.
Tekrardan doldurayım. Tamam.
Kapıyı hafiften arala istiyorsan.
Bu silahlarla atamayabiliriz içeriye.
Panik yok, panik yok, başaracağız. Tamam iç. Sen mi açtın?
Açılmıyor. Ben denedim. Açılmıyor. Kapı kilitli. Patlatmayı deneyelim bence. Hiç uğraşmayalım maymuncukla. Var mı patlayıcımız? Attım içeriye. Gaz bombasını.
Biri gitti.
Dikkat et. Gazdan etkilenmeye başladılar.
Flashbang atıyorum.
Biri etkilenmemiş hala.
Aldım. Banyoda çıktı.
Karşıyı kontrol ediyorum. Temiz. Çık, giriyorum içeriye.
Dikkat et.
Sol tarafa doğru. Bir tane rehine var burada.
Zaten birini daha aldım.
Tamam.
Ağır yaralıyım ama belden aşağı.
Tableti kontrol ediyorum. Tamam. Her şey yolunda. Rehinenin birini de aldık. İki tane suçlumuz var.
Tamam. Bir tablete baksana.
Onları bağlıyorum. Şu an ne görevimiz kaldı? Hemen söylüyorum kankacığım. Kaosu düzene getir. Tüm sivilleri kurtar. Onların haricinde her şey normal yolunda.
Tamam. Birini gördüm. Ah, oynadı be.
Sivil galiba. Diğer silahını buldum. Onu da aldım. Tamam, burası temiz.
Birini vurdum ama kim vurdu? Hemen sağa odada. Sola dikkat et.
Sağda bir tane rehine var. Yok.
Ha.
Terörist varmış. Teslim olmuş. Göz yaşartıcıdan etkilenmiş muhtemelen. Teslim olmuş direkt.
Yok, sıktım ona ben. Dikkat et, sıkabilir ama bizi her an.
Tamam. Hedefteyim zaten şu anda. İstersen arkasından dolaş bağla.
Hedefte misin?
Ha? Şu an sabit yerinde.
Arkana dikkat et.
Tamam.
Arkana dikkat et şimdi.
Tamam kanka. Arka kapıyı kapatacağım zaten şimdilik. Eşyaları, yerleri toplayalım.
Silahını paketledim. Karşı oda kapısı.
Orada bir silah vardı. Tamam. Tamam. Sen oraya bak kanka. Ben de bir odaya bakacağım.
Yatak odası temiz.
Evet, yatak odası temiz. Ama burada bir sistem var. Of.
Şeyi kapat, dolduruyorum. Flashbang'i.
Tamam. Ben de bunu bir doldurayım hemen tekrardan.
Tamam mısın?
Tamam.
Ses var. Gel bana doğru gel.
Duydum. Duydum kanka. Acil çıkış kapısı mı?
Şu kapıyı. Elimde C4 var ama patlatmak istemiyorum. Kapı yaptı.
Kapıyı
Hafif arala sana.
araladım. İçeride kimse gözükmüyor. Lan bana geldi mübarek.
Girendin mi?
İçeri girdi ama. İçeri girdi, dikkat et.
Gözüken kimse yok bir tane daha.
Aynen. Gir içeri. Ya da bırak ben gireyim içeri kenardan.
Giremiyorum.
Hı. O ne lan? Robot süpürge.
Sağa dikkat et.
Oda temiz.
Bu temizse bu nerede?
Bilgisayarda. Tamam. O ses neydi? Sen mi ateş ettin?
Ben sıktım.
Ha, televizyona sıkmışım.
Yatak odası temiz.
Burada temiz.
Burası temiz. Yer raporlamadığımız biri var.
Tamam. Yok. Her şey tamam kanka. Tüm sivilleri kurtar. Sadece siviller kaldı. Aşağı katlardaki sivillere bakmamız lazım şimdi.
Tamam, çocuğu almışsın zaten.
Aldım.
O zaman ben direkt aşağı iniyorum.
Hop, ses var.
Nasıl ses var?
Kimseyi de göremiyorum ama.
Tamam kanka, sivil kalmış.
Bu oralar tamamdır.
İniyorum şu an aşağıya.
Hemen arkandayım.
Bu arada boşluk tuşuna basınca bir tık daha hızlı ilerliyor.
Allah Allah. Aa evet.
Aynen.
Fark ettim.
Ama teslim olma lan. Manyağa bak. Kafasını yiyecek.
Sen hangi odadasın?
En aşağıdayım.
Ben aşağıda mı? Göreve bakıyorum. Görev tamam.
Tamam. Meydandayım. Gel.
Hemen geliyorum kanka. Merdiveni bulamadım. Ha, buldum. Allah Allah.
Dışarıya çıkalım direkt kontrollü bir şekilde. Zaten kimse kalmadı.
Çıkıyorum.
Ne olur ne olmaz.
Burada kimse yoktur zannetmiyorum.
Biz yine tedbir elden bırakmayak da. Arabanın oraya geç kanka. Hemen arkandayım ben de.
Arabaya müdahale edemiyoruz.
Tamam. Onaylıyorum ben görevin bittiğini.
Gelsene şöyle bir fotoğraf alalım.
Olur.
Yaklaş biraz öne git. Sol koluma yakın ol. Çık çık öne çık.
Şu an ne diyorum?
Çık biraz daha. Çık çık biraz daha çık. Bir tık daha. Tamam, yukarı bak. Yukarı. Aynen. Kapa fotoğraf. Yiyelim, onayladık.
Aynen.
Oldu mu? Oldu.
Oldu. Hareket merkezine dönebilirsiniz diyor. Hop.
Evet arkadaşlar, güzel bölüm oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Oldu.
Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Bu.